Ihlamur satıyorsunuz, çuvalda gördük.
Evet efendim.
Bu ıhlamurlar köylümüzün kendi topladığı doğal ıhlamur değil mi?
Evet, evet, evet efendim, evet.
Bu bölgenin.
Bu bölgenin.
Peki kilosu kaç liradan gidiyor?
Şu an 40 lira, 45 lira. Yani pazarlık yaparsan 40 alıyorsun. Pazarlık yapmazsan 45'e veriyorsun. Yani
Peki bu en yüksek olduğu fiyat mıydı yoksa sezonda daha yükseğe de sattınız mı?
şu an Daha yükseğe de 60 liraya kadar sattık.
Ve 45'e kadar düşürdünüz, öyle mi?
Düşürdük. Şimdi sezon bitiyor artık. Yani evet efendim.
Öyle mi? Şey mi yok? Yani vatandaşın fazlaca talebi kalmadı.
Tabii, talebi yok. Çünkü maddi kısıntı var çok.
Öyle mi?
Yani Türkiye'de bir ekonomik sıkıntı var.
Alım gücü düştü vatandaşın.
<clears throat> Tabii ki canım. Evet.
Evet.
Yarım kilo alıyordu adam, 100 gram alıyor, 50 gram alıyor.
O şekilde satıyor musunuz 50 gram 100 gram?
Tabii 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 tabii. Tabii. Yani çünkü onu kilosu satmak kime satacağım o kadar?
Anladım.
Ama adam 5 liralık alıyor, 3 liralık alıyor.
Evet. İlaç gibi alınıyor artık doğal ıhlamurda.
Yani. Yani efendim.
Evet.
Yani sağ olun, teşekkür ederim.
Pazar olsun efendim. Hayırlı pazarlar. Pazar fiyatları nasıl acaba, sizden öğrenebilir miyiz?
Bana sorarsan biraz pahalı geldi.
Evet. Peki geçtiğimiz haftalara göre kıyasladığınızda nasıl, düşme mi var, artma mı?
Her hafta da geldiğim yok pazara. Sık sık gelmiyorum ama biraz da çok pahalı yani. Bana çok her yer pahalı geldi. Oradan girdim, bazı yerler uygun desem malına göre. Malı biraz şey oldu, ezinti oldu. Bazı iyi.
Yani bir ev hanımı ne kadar parayla evin bir haftalık pazar ihtiyacını karşılar?
He. Evet. Vallahi 150 lirayı bir anda kaybediyor.
150 lira yetmiyor değil mi?
Yetmiyor.
Pahalı o zaman.
O zaman bana bir kök marul 3 lira.
Evet.
Ha. Daha ne diyeyim yani, domatesine varılmıyor. Marul, bir marul yeşillik, o da sağda tek yeniliyor mu?
Tabii.
Ha, yenilmiyor. Çok hayat bana bugün pahalı geldi. Yalan yapamam. Şimdi doğruyu konuşayım.
O zaman herkese kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol.
Allah herkese kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Aldığınızı gördük. Nasıl fiyatlar bu hafta?
Fena değil. Mevsimine göre iyi.
İyi mi?
İyi.
Yani geçtiğimiz haftalara göre düşme mi var yoksa fiyatlarda bir artış mı?
Pek düşme yok, biraz arttırmış gibi yani bazı ürünlerde artış var.
Öyle.
Fiyatlarda geçen haftadan beri bir fark var mı? Düşme mi var? Çıkıyor mu? Nohut geçen hafta ne kadardı?
O yine 13 liraydı ama biz yansıtmıyoruz müşteriye her zaman için.
Ama fiyatlarda bir artış var değil mi?
Tabii tabii çok artış var. Genelde artış fasulyede
Düşüşte mi? Geçen hafta ne kadardı domates ve biber?
Geçen hafta 3, 3,5, biberler 6,5, 7.
Bayağı düştü o zaman.
Var var, bayağı düşme var. Havaların ısınmasına bağlı bayağı bir düşmeler var. Buna bağlı havalar ısındıkça daha da düşecektir inşallah.
Peki geçen hafta patlıcan ne kadardı mesela?
Yani geçen hafta 6 lira civarıydı. Bu hafta 4 lira.
Evet, biber,
6,5, 7 idi. 6 lira. Domates 3,5-4 liraydı.
domates.
2,5 lira. Bayağı bir düşüş var. Hani ayaz çok etkiledi.
Evet.
Bu Mersin'deki seraların sel altında kalması da çok etkiledi. Yani kayıkla seranın içinde malzeme topladılar.
Evet.
Ve onlar da iyileşme var yavaş yavaş. İnşallah daha da güzel olacak, düşecek.
Bundan sonra nasıl?
Sigaraya 10 lira veriyorlar. Yiyeceğe geldiğinde çok fiyatlı oluyor.
Hocam
Hadi kilo para mı vereceğim?
3 lira mı bir kilo? Evet abi. 6 tane var onun için.
Şu limonun 1,5 milyon Adapazarı'ndan alınışı var.
Evet. Siz kaça satıyorsunuz?
Bunun araba kirası, hamal parası, faturası, bir de garaja giriş parası alıyorlar şu arabadan 6 lira. Kaça gelir? 2 lira satıyoruz, iş mi? Hangi kanal bu?
Bir röportaj yapın. Gel Tuncay abi. Tuncay abi. Dolaşıyorsunuz. Fiyatları nasıl buldunuz?
Vallahi fiyatlar ateş pahası. El yakıyor, yanaşılmıyor yani tezgahlara. Ondan dolayı yani çok şeyiz yani.
Peki geçen haftadan bu yana fiyatların biraz düştüğünü esnaflar söylediler.
Muzdaribiz.
Siz bunu hissettiniz mi? Fiyatlarda bir düşme var mı?
Vallahi tezgaha baktığımız zaman hemen hemen öyle bir düşme görmüyoruz biz. Yani şu an yükselme var. 3,5 lira, 2,5 lira. Yani.
Peki bir aile reisi olarak pazara çıktığınızda ne kadar paraya normal bir mutfak alışverişi yapıyorsunuz? Pazar alışverişi.
Vallahi benimki kendimin 100-150 lira arası yapıyorum ben.
Bir fileyi 100-150 liraya dolduruyor.
Evet, anca yetmiyor çünkü yani.
Fiyatlar yüksek o zaman.
Tabii yüksek. Yani bir kilo peynir 20 lira, bir kilo zeytin 20 lira.
Evet.
Yani 5-6 nüfus olduğun zaman zaten yetmiyor.
Teyzem pazar olsun.
Sağ ol.
Bu nedir satılan?
Kaldırık.
Kaldirek mi?
Evet.
Nedir? Nerede çıkıyor?
Bu tarlada, fındık bahçesinde.
Siz mi ekiyorsunuz, kendi mi çıkıyor?
Evet, kendi çıkıyor.
Kendi çıkıyor. Doğal bir yiyecek.
Evet, evet, doğal.
Kilosunu kaçtan veriyorsunuz?
Geçen hafta 8'di, 9'du. Bu hafta 5'e veriyoruz.
Yani bu ıspanağa benzer bir şey mi? Nasıl yapılıyor?
Evet, evet, yeşil aynı böyle haşlıyorsun. Kavuruyorsun yumurtayla.
Evet.
O kadar.
Çok ilginç. Bunu herkes bilmez. Bizim yöremizde çıkıyor değil mi? Fındık tarlalarında oluyor.
Evet, evet. Akçakoca Çayağzı köyünde.
Evet.
Evet.
Pazar olsun.
Sağ ol.
Nasıl işleriniz?
İyi, Allah şükürler olsun.
Çok satış var mı? Rağbet var mı sizin ürünlerinize?
Yeter, Allah bereket versin, var.
Peki bu bizim kadınlar pazarı doğal ürünler pazarı değil mi? Kendi ektiğiniz, köyden getirdiğiniz.
Evet, evet.
Fiyatlarımız nasıl?
İyi, normal iyi.
Mesela neyi kaça veriyorsunuz?
Mancarı 4'e 5'e veriyoruz.
Evet.
Mısır yapımızı 12,5 veriyoruz, sütü 15'e veriyoruz.
Evet. İyi pazar olsun o zaman. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Süt fiyatları ne kadar pazarda?
Pazarda ne kadar? 3,5 lira, 4 lira değil, arası değişiyor işte. 3,5'a veriyoruz.
Siz kilosunu 3,5'a mı satıyorsunuz?
Evet.
Peki bu kendiniz beslediğiniz hayvandan elde edilen süt değil mi bu?
Evet, evet.
Nasıl rağbet var mı doğal ürünlere?
Var da işte ne bileyim yani ne insanlar az 3 liraydı bir yılda 50 kuruş zam yapıyoruz. O çok pahalı diyorlar. Her şey çok pahalı. Hayvana bakmak zor. Yemler pahalı. Yani hayat zor. Köylünün ürünü hiç para yapmıyor yani öyle zor bizim için de.
Yani satışlar olmuyor mu?
Satışlar fazla yani yok. Öyle idare ediyoruz işte ne yapalım.
Pazara getirdiğiniz ürünleri bitirebiliyor musunuz yoksa kalanlar oluyor mu?
Bitiriyoruz. Oluyor bazen bitirdiğimiz zaman da oluyor. Kaldığı zaman da oluyor. O şekilde işte.
Peki yoğurt da satıyor musunuz?
Evet, süzme yoğurt yapıyoruz.
Onun ne kadar kilosu pazarda?
Onun kilosu 10 lira. Arkadaşlar 12,5 yaptılar. Ben hala 10 liradan veriyorum. Geçen yılki fiyattan veriyorum yani yine aynı.
Ama doğal değil mi? Hiçbir katkı ürünü kullanmıyorsunuz.
Yok canım. Kendimiz yapıyoruz. Kendi mayamızla mayalayıp kendimiz yapıyoruz. O şekilde.
O doğal olmasına rağmen çok fazla da rağbet yok.
Yani insanlar pahalı diyor.
Pahalı buluyorlar öyle mi?
Az pahalı değil aslında. Yani çok zor bunu yapmak, buraya getirmek. Yani uğraşıyorsun, yapıyorsun. Hayvana bakmak çok zor. O şekilde yani.
Peki hayırlı pazarlar olsun.
Teşekkürler. Kolay gelsin.